Bak bu abiye söyleyin alsın.
Cihangir abi, evet, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ne istemiştin sen? Pardon hocam, bir kere misin? Ne istemiştin?
Senle birlikte diyalog yapmayı.
Tamam.
Çok istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Hocam duydunuz vallahi şu kardeşime.
Evet. Tamam.
<laughs> Tamam mı? Söz aldım. Tamam. Neyin mi oluyor arkadaşım?
Serdar Baba gel gel.
Sen beni nerede gördün? Çukurda.
Abi şey böyle ben
Hangi film?
Ölüyorsa
Bu yandı. Ateşte mangalda yaktım, kebap yaparken.
Cihangir abi hangi filmmiş?
Kim?
Cici Baba.
Kim kim?
Cici Baba.